Artık Avrupa'ya geliyoruz. Ne zamandan itibaren seminerlere tekrar başlıyoruz. Bütün Milli Görüş camilerine sesleniyorum. Bütün Diyanet camilerine sesleniyorum. Bütün cemevlerine sesleniyorum. Bütün Atatürk Düşünce Derneklerine sesleniyorum. Bütün Avrupa'da olan derneklere ücretsiz ayağınıza kadar geleceğim. Hizmet verip Türkiye'de yeni gelecek yasalardan bilgiler vereceğim. Bunun için bizler artık Avrupa'ya geliyoruz. Kapı kapı dolaşacağız. O istemeye değil. Kapı kapı dolaşıp emeklilik sistemini anlatacağız. Nerede, nasıl? Daha Avrupa'nın birçok köyünde bizi Kanal yedi Avrupa'da izlemeyen, Avrupa'nın birçok köyünde daha Türkiye'den emeklilik hakkı olup olmadığını bilmeyen o kadar çok Avrupalı vatandaş var ki onlara geleceğiz. Bu hafta nereye geliyoruz? Fransa'ya geliyoruz. Bu hafta Fransa'ya neye geleceğiz? Eyüp Sultan Camii'ye geleceğiz. Örnek veriyorum, Lyon'a.
DİTİB Camii de var hanım.
DİTİB Camii'ye gideceğiz. Milli Görüş Camii'ye gideceğiz. Ondan sonraki hafta Hamburg'a gideceğiz. Cem evlerine gideceğiz. Atatürk Düşünce Derneği'ne. Milli Görüş çok çağırıyor Hamburg'dan bizi. Diyanet çok çağırıyor. Berlin'den Diyanet ve Alevi dernekleri var orada. Bizi çok çağırıyorlar. Ya Erhan Bey, siz Kanal yedi Avrupa'da çıkıyorsunuz. Evet. Ya gelir misiniz? Biz Alevi Derneği başka, yani orada ilgilisiyim. E niye gelmeyelim? Avrupalı Türk değil misiniz? Senin T C kimliğin yok mu? Benim yayınımı kim izlerse izlesin, ben onların kapısına giderim. Hatta eve de gidiyoruz değil mi? Evlere de.
Tabii ki ev ziyareti
Tabii ki Erhan Bey.
Evlere de
de yapıyoruz.
Elhamdülillah hepimiz Müslümanız Erhan Bey.
Ümit, Ümit haftaya gidiyor. Evet. Sen de haftaya nereye gidiyorsun? Ulm'le Nürnberg, Stuttgart.
Nürnberg, Nürnberg'e gidiyorum öncelik olarak.
Nürnberg'e gidecek. Şimdi o ailenin adını vermek istemiyorum buradan da.
Oradan devam edeceğiz Erhan Bey.
Yani sonuç itibariyle bizim Avrupa'da, Almanya'da vergi mükellefiyim ben. Erhan Nacar'ın vergi mükellefiyeti var. Almanya'ya vergi veriyorum. Soranlar sorsun. Muzaffer orada değerli bir kardeşimiz var, ofisimizde duruyor. Yani dediğim şu, biz Avrupa'dayız ve ofislerimizi, temsilciliklerimizi arttıracağız. Hamburg'da ofis açacağım. Berlin'de ofis açacağım. Hollanda, Amsterdam'da ofis açacağım. Fransa'da ofis açacağım. Paris'te. İhtiyaç var çünkü. Avusturya, Viyana'da, doğru mu Ümit? O yüzden bizimle çalışmak isteyen kardeşlerimiz varsa sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış bir yetmiş beş doksan üçten gelebilirsiniz.